Elektrikli yollardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün MG4 Luxury aracımda karşılaşmış olduğum bir problemle ilgili bir video çekmek istedim. Bunu MG4 kullanıcısı arkadaşlarımla paylaşarak eğer bununla ilgili bir fikri olan varsa veya bu durumla karşılaşan arkadaşım varsa yorumlarda yazabilirse hepimizin bilgi sahibi olması için böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aracımızın şarjı şu anda %100. Aracı yeni şarj ettim ben bugün. Az önce şarjdan çıkardım. Bunu şimdi göstereceğim ne olduğunu. Ondan sonra konuşalım. Aracı sürüş moduna geliyorum. Custom'a aldım aracı. Ben Custom'da kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tek pedal moduna açıyorum aracı. Uyarı çıkıyor. Unavailable low charge power. Yani kullanılamıyor, düşük şarj gücü veya müsait değil, düşük şarj gücü şeklinde bir uyarı veriyor. Bunu tekrar yapalım bakın arkadaşlar. Tekrar görelim. Açtık tek pedal modunu. Uyarımız çıktı ve kapattı. Aracı arkadaşlar ben %100 şarj olduğu zaman bunu birkaç defadır deniyorum. Dikkatimi çekti. Aracı tek pedal modunda kullanıyorum aslında. Ama %100 şarj ettiğim zaman, tek pedal modunu açtığım zaman kendisi otomatik tekrar kapatıyor araç. Hani bunun sebebini henüz çözemedim. Neden olduğunu şu anda bulabilmiş değilim. Ancak bu %97, %98'e düştüğü zaman şarj tek pedal modu açılıyor. O zaman açtığım zaman tek pedal moduna geçiyor. O şekilde kullanabiliyorum ama %100'deyken bunu bir türlü hani açamadım. Neden olduğunu da bulamadım. Bir servise müsait olduğum zaman gidip sormak istiyorum bunu ama hani bilmiyorum servisinde buna bir cevap verip veremeyeceği <laughs> konusunda aslında çok da emin değilim. Ben de bu videoyu çekip hani paylaşmak istedim. Eğer bu konuyla ilgili bilgisi olan arkadaşlarım varsa MG4 kullanıcılarından hani yorumlara yazabilirlerse sebebini veya neden olduğunu biliyorlarsa en azından hani bu durumla karşılaşan arkadaşlarımız bilgi sahibi olurlar. Hem ben de bilgi sahibi olurum. Ben de açıkçası bunun neden olduğunu henüz bulamadım. Durum bu şekilde arkadaşlar. İşte tekrar deneyelim. Tek pedal moduna aldık. Evet. Unavailable low charge power. Bu uyarıyı verdi. Kullanılamıyor, düşük şarj gücü şeklinde bir uyarı veriyor. Sebebi nedir şu anda bilmiyoruz. <laughs> Araştırıyoruz. Sebebini bilen arkadaşlar yorumlara dediğim gibi yazarlarsa hepimiz bu bilgiden faydalanırız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.